Geleneksel makro garaj olimpiyatlarını başlatıyorum. Bu sene olimpiyatlar toplam 4 parkurdan olacak. Bu 4 parkurun birinci parkuru olarak poligona gidiyoruz. Aranızdaki en iyi 8 ikinci tura kalmaya hak kazanacak. Daha sonradan üçüncü ve son turda birebir bir mücadele olacak. Bu birebir mücadelenin sonunda da bu seneki olimpiyat şampiyonumuza toplamda 10.000 TL'lik büyük ödülü vereceğim.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Şimdi herkes hazırsa hep beraber gidelim, poligona gidelim.
Ödül beni heyecanlandırdı ama biraz muallakta da bıraktı. 10 bin liralık büyük ödülün sahibi olunacak dendi. Ödül nakit mi olacak? Yoksa 10 bin liralık karşılığı olan bir nesne mi olacak?
Tamam, biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Tamam. Canım, beni gerçekten yanlış anladın. Tamam.
İlk ekip girdi. Kalan arkadaşlarımız burada. Beşer altışar kişi girebileceğiz ancak çok kalabalık olduğu için. Biz de ilk ekibe yazdırdık kendimizi, girip bakalım ne yapıyorlar. Ne yaptınız? Benim. Şunlar benim. O senin. Şunlar benim. Herkes hıncını almıştır umarım. Arkadaşlar öncelikle kuvvetle muhtemel birinci benim.
Ne konu bakımından?
Ama yarışmaya dahil olmadığım için sıkıntı yaşamayacağız. Arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. 1. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Silahın bozuk olduğunu iddia edenler, göz gözün bozuk olduğunu iddia edenler, Abdullah nerede? Farklı silahla ateş ettiğini iddia edenler. Bunların hepsi mevcut. Ben de ısınmayı sağda yaptım. Diğerini solda yaptım. Ondan sonra bu arada yarışmacı değilim. Ama 88 puanla en yüksek puan olduğumu da söyleyip bir havamı atmak isterim. Açıklıyorum. 1. Mustafa, 2. Abdullah, 3. Yakup, 4. Kemal, 5. İbrahim, 6. Yasir, 7. Betül, 8. Aykut. Bu 8'iniz ikinci parkurda bizimle beraber oluyorsunuz. Olimpiyatlara devam ediyorsunuz. Kalan arkadaşlara kokulu öpücükler.
Bu tur bizim için kolay oldu şahsen kendi adıma. Yarın ikinci turda bakacağız duruma göre.
Bu kadar erkeğin içerisinde bu performansı gösterdiğim için de kendimle gurur duyuyorum. Bu performansımdan sonra askere çağrılabileceğimi <laughs> düşünüyorum.
Nöbet tutacaksın Kamil.
Ne nöbet abi? Gece vakti. Hem bu saatten sonra kim gelecek?
Gerekiyordu. Biz de
Ya Allah.
biz de bunu seçtik.
Nereden buldun?
Arkadaşlar parçalanmış bir şekilde seni alacaklar ve birleştirerek tekrar seni ortaya çıkarmaya çalışacak. Fotoğrafında bir poz ver. <laughs> Yeni turumuzda herkese puzzle'ları yaptıracağız. Ama ben arkadaşları tanıdığım için yok benimkiler eksikti, benimki şöyleydi, benimki böyleydi olmasın diye. Önceden hepsini yaptık. Herkesin parçası tam. İşleri biraz daha kolaylaşsın diye tüm resimlerin etrafına bir de çerçeve yaptık. Ki köşeleri en azından bilsinler diye. Bu turda ilk 4 bitiren yarı finale kalacak. Yarı final oyunundan sonra da finale kalıp finali kazanan olimpiyatların bu seneki şampiyonu olacak. Favorilerimiz var. Şimdi açıklayıp ortalığı karıştırmak istemiyorum. Ama bu turunun kazananları bence belli. Poligonda ilk 8'e kaldığınız için çeyrek finaldesiniz. Bu tur şöyle gerçekleşecek. Recep abinizin bir resmi var burada. Recep abinizin resmi sizin önünüzde tam bir şekilde karışık halde duruyor. Recep abinizin resmini bu çerçeve içerisinde ilk birleştiren, ilk 4 birleştiren bir sonraki tura kalacak. Şimdi burada da size de danışarak söylüyorum. Bu işin şimdi biriniz bitireceksiniz, olacak, olmayacak, yanlış yerleştireceksiniz falan. Bu tarz şeylerde bu işin hakeminin de ben zaten kendisi dün de gelmediği için, yarışmada da hiç olmadığı için Recep abinizin olmasını öneriyorum. Ben de hakemlik yapmayacağım. Recep abinizin söylediği, atıyorum Abdullah yaptı, mükemmel yaptı. Ama Recep dedi ki olmamış, olmamış. Bu konuda herkes hemfikir mi?
Okey.
Recep abinizin bu noktadaki şeyine güveniyorsunuz.
Ben çok
Tamam. Şimdi şu ortadaki kağıtlardan birini seçin. Bu kağıtların üzerinde her birinde bir numara var. Şuralarda numara yazdık. O numaralara göre yerlerinizi de alın.
Mustafa bitirdi.
Mustafa bitirdi. Tebrikler Mustafa Bey. Teşekkür ederim.
Abdullah koşarak geliyor. Sağ kulvardan atağa kalkan Abdullah.
İbrahim ve aynı parçadan iki tane var. Biri Kemal abi.
Tamam, ver o zaman. Bitti. Bitti. Boz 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 boz.
Kemal de bitirdi galiba. Recep, Kemal de bitirdi galiba.
Hemen boz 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 abi boz.
Kemal abi de tamam.
Son kişi arıyoruz.
Son kişi. Kim?
Abdullah Bey galiba.
Abdullah.
Evet, Abdullah da bitirmiş. Abdullah da bitirdi.
Evet, tamam.
Buraya bak abi.
Bakıyorum. Şöyle düzeltiyorum abi. Kaydırdım çünkü.
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır.
Abi nasıl bitmedi ya?
Tam oturt abi.
Burada hile var. Burası diskalifiye oldu. Burası diskalifiye oldu.
Abi eksik var ya.
Abi şikayet boyu. Önünde eksik parça.
Abdullah bitirdi.
Abdullah bitirdi.
Abi ama bak parça tamamlanmıyor, oturmuyor. Bitti
Bir dakika. Bunun nesi var şu an?
Onu ben yaptım.
Ya bunun Bak bu parça elimde kaldı son, tamam mı abi? Lan şöyle mi böyle mi? Çevirdim, bitti dedim. Yalnız bu parça şöyle duruyordu. Şurası açıktı, tamam mı? Ondan sonra
Ya sen nereye gördün ya?
Ali. Ali sen bir tanesini dizmeye başla, yarın son olur.
Abi Recep abi bize her bir şeye görüyorlar zaten.
Nasıl bir kamera kayıtları var.
Tamam abi.
Tamam.
Burada
Dinleyelim. Sesli bir şekilde duyalım.
Açı maçı mevzusu değil o yani. Anladın mı? Parça yukarıda. En alttaki köşede olması gereken parça yukarıda sende.
Görüyor
Altta da başka parça var.
Bak Abdullah bitirdi diyor. Furkan Bey Abdullah bitirdi diyor. Diğer
Gördün mü abi? Bak görüyor musun? Bu köşede olması gereken parça.
Bu aşağıda olması
Tamam.
Onun en sağ altta olması gereken parça o.
Eyvallah abi. Yanlış yaptıysak yapacak bir şey yok.
Evet. Sorun düzeldi. Ufak bir yanlış anlaşılma vardı.
Tamam, ben onu oraya yanlış koyduğumu görmedim çünkü.
Aynen, bir alt tarafa geçecekti.
Ben o tam yerinde zannediyordum onu yani.
Tamam. Sorun düzelmiş oldu. Aynen.
Yine itirazımızın
Yani Ali yaptı, galyana getirdi ve devam ediyoruz bir sonraki yarışmaya.
Galyana getirdi insanları.
Çuvalla buradayım. Çuvalla başlıyorum koşmaya. Geliyorum. Ortadaki dubanın sağından geçiyorum. Solundan geçen olursa diskalifiye oluyor. Bu dubanın sağından geçiyorum. Sağındayım hala. Buraya geldikten sonra burada sarı çizgiye geçtikten sonra çuvalı çıkartıyorum. Çıkarttıktan sonra dubanın etrafından dönüyorum. Buradan koşmaya başlıyorum. Dubanın yine sağındayım. Sağından devam ediyorum. Çemberleri aldım. Dubanın etrafından döndüm. Yine koşmaya başladım. Devam ediyorum. Dubanın yine sağından devam ediyorum.
Yasak.
Şeye gideceğim ya, ATV'nin oraya.
Ha, gece
Yukarıda. Ben
Buraya geldim. Buradaki küçük dubanın arkasına geçtim. Bunun arkasında ortadayım. Buradan çemberimi atıyorum.
Bu yarışmada galiba bazı şeyler olmadı. Yorumun nedir?
Abi zaten yapamamışım, dönmemişim, diskalifiye olacakmışım. Atamadım da. Yapacak bir şey yok. Favori aday olmak yetti. Abdurrahim abinin başta eğlenmesi de gayet yeterliydi.
Dileğin.
Abdullah abiden çok ümitliydim. Parayı kırışacaktık. O kazansa da ben <laughs> kazansam da. Olmadı, yapamadık. Mustafa abiden de çok ümitliydim. O da yapamayacağını iddia etti. Ona güvenerekten yavaş hareket ettim.
Peki başka kirli anlaşmalarınız var mı?
Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ortaya dökmek ister misin? Parayı kırışacaktık dedin ya.
Yani ben konuşmak istemiyorum o konu hakkında.
Tamam,
Herkesin kendi insafiyetine bırakıyorum.
teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, konuşmak istediklerim varmış.
Evet, ben yaklaşık 2 gündür uyuyamıyorum.
Israrla bize bu konuda bilgi geldi.
2'lere kadar, 3'lere kadar düşünüyorum. Ödül de güzel bir ödüldü. Gerçekten samimiyetimden söylüyorum, Abdullah'ın kazanmaması benim için rahatladı. Ama bu ödül çok önemli ve bundan dolayı da kazanmadığım için kimse de kazanmasını istemedim. Ama her türlü Abdullah'ın kazanmaması benim için çok iyi oldu. Çünkü de geçen seneki ödül onundu. Bu da onun olursaydı vururduk onu, öyle gözüküyordu. Bu konuşmam bu kadar.
Final zamanı. Mavi köşede Mazamort Mustafa, pembe köşede Ustura Kemal. Kendilerinin sırtlarına bağladığımız balonları kendilerine vereceğimiz bu iki kürdanla patlatmaya çalışacaklar. En sonunda kimin sırtında balon kalmazsa karşı taraf kazanmış olacak. Şimdi iki boksör arkadaşımızı da ortaya davet ediyorum. Hem kendilerine silahlarını vereceğim, hem de bir yumruk tokuştursunlar. Centilmenlik kazansın diyorum. Veriyorum kürdanlarınızı. Köşelerinize çekmenizi istiyorum. 3, 2, 1, dövüş!
2024 Makro Garaj Olimpiyatlarının birincisi Ustura Kemal!
Mustafa Bey'le güzel bir müsabaka yaptık. İkimizin de memnun olduğunu düşünüyorum bu durumdan. Şahsen ben kendi açımdan memnunum. Güzel bir sıkıntısız, kazasız, belasız bir yarış oldu. Biraz adaletsiz oldu gibi ama yapacak bir şey yok. Mustafa Bey de buraya kadar geldiği için tebrik ediyorum.